Şekil olarak bakıldığında dünyanın en önemli derbisi diyebiliriz.
Evet.
Derbi önceki tartışmalar, muhabbetler, heyecan, maç saati, maçtaki kalabalık müthiş. Bir başlıyor hakem hepimizi sinirlendiriyor. Bir başlıyor oyuncular birbirine saygısı olmuyor. Bir başlıyor ortada oyun yok. Ya ben Türkiye Ligi'nin 39. sezonum bu. Hiçbir derbiden büyük keyif aldığımı hatırlamıyorum. Neden? Anlaşılmaz bir şey var. Yani işte top aynı, forma aynı, hakem var. Yani Avrupa'da neyse aynı şeyler bizde var. Onlar da uzaydan gelmedi yani. Bizde niye olmuyor? Eve gittikten sonra Fener Galatasaray derbisinden sonra İngiltere'nin bir vasat maçını açıyorsun. Başka bir şey oynanıyor.
Oyun oynanıyor orada.
Hakem başka, oyunun temposu başka, oyuncu yere düşüp kalkmamazlık etmiyor, ahlakı başka, taraftarın katılımı başka. Ha onlar da küt diye böyle olmadı tabii. Bugün İngilizler Heysel faciasını hatırlayalım, Belçika'daki yüzlerce insan öldü. Yani bir futbol müsabakasında ölü olur mu ya, eğlenmeye geldi ya. Onlar da bizden aşağı değildi. Ve sonradan evrimleştiler. Yöneticileri doğru kararlar aldı. Dedi ki size 5 sene yurt dışına çıkmaya yasağı koyduk. Kendi evinizde oynayın, siz buna layık değilsiniz. Ve adamlar düşündü, yaptıklarının doğru olup olmadığını galiba tartıştılar. Statlar yakılıyordu, seyirciler birbirlerini vuruyorlardı. Sonradan baktınız şimdi ne kadar herkes birbiriyle işte bir moda şov var sanki. Kadınlar şık şık giyinmiş, çocukları yanlarında. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Diğer takımın taraftarı kendi takımı gol attığında aralarında sevinebiliyor. Kimse otur lan falan demiyor. Budur ya olay. Fenerbahçe stadında gidiyorum, tribünde maç seyrediyorum. Galatasaray, Beşiktaş her maça gidiyoruz. Türkiye'de çok şükür her stada gidebilen antrenörüz yani. Her antrenör gidemez.
Evet, nadir isimlerdensiniz.
Ve oralarda arkadaşların tavırları, ya diyorum yapma bak bayan var yanımızda, küfür etme lütfen. Ya hocam ama 9 seneden beri şampiyon olamıyoruz, görmüyor musun bunları? Ve takım önüne geçince ne oldu, ses çıkarmıyorsun? Tamam hocam iş bitti artık.
Orada iş bitti.
Hakem her türlü kararı eleştiriliyor. Doğru da yapsa yanlış da yapsa. Ya niye? Ya ben bağırayım da hakem etkilensin, bundan sonraki kararını bizim lehimize versin. Yani böyle basit düşünmek doğru mu ya? Neticede karşındaki de senin bir ailede mesela baba Galatasaraylı, anne Fenerli, çocuk Beşiktaşlı olabiliyor yani.
Evet.
Ne güzel bir renk var evde.